E, bu sene yaşadığımız sıkıntılar bize şunu gösterdi. Biz hep beraberiz. E, bir kere bunu e, hiç aklınızdan çıkarmayın. Bir, e, birkaç tane planlama yapmamız lazım. Herkes üzerine ne düşüyorsa onu bilmesi lazım. Madem bu yola beraber çıkıyoruz. Bir, e, devlet olarak bizim sorumluluğumuza ne düşüyor? Biz ne yapmamız gerekiyor? Bunu benim adım adım, yani bir acil eylem planı dediğimiz acil eylem planını bizim bu sene yapmamız lazım. Ekilişten önce. Biz bu acil eylem planını devlet olarak üzerimize ne alacağız, ne yapacağız? Yani D S İ, diğer kamu kurumları, özel idare bir sıkıntıyla, ne tür sıkıntılarla karşılaşabiliriz ve ne yapmamız gerekiyor? Birincisi bu. İkincisi bir üretim planlaması. Üretim planlamasını burada çeltik diyoruz. Ama şu andaki şeye baktığımız zaman, yağış miktarına baktığımız zaman bu zannediyorum Nisan'da mı ekime başlıyorsunuz?
Evet. Mayıs.
Mayıs'ta, Mayıs'ta ekime başlıyorsunuz. E, bu üretim planlamasını da bir yine burada bir ekip bütün ilçelerden oturup bunu da bir konuşmamız lazım Tarım İl Müdürlüğü ile ilgili olarak. Yani gelecekte bu üretim planlamasını nereye erdirmemiz lazım? Ne tür sıkıntılar yaşayabiliriz? Nasıl planlamamız lazım? Bunu özellikle üzerinde durmamız lazım. Bunu da e, bu sene bitmeden yapmamız lazım. Alternatifleriyle, yani yağış şu kadar olursa, e, şu kadar su biriktirirsek şu kadar alanı biz ekelim. Yağış şu kadar olursa, göletlerde şu kadar biriktirirsek şu kadar alanı yapalım. Ama yağış sınırımız şu, biriktirdiğimiz su sınırımız bu olursa, bunun altında olursa bizim alternatif planlamaları yapmamız lazım ki çiftçimizi mağdur etmeyelim. Enerji maliyetleri, e, Necmi Bey bahsetti. E, tabii geçen benden önceki dönem bir e, bununla ilgili olarak e, sizlerden alınan su fiyatları ile ilgili zannediyorum e, bir opsiyon konulmuş yapılsın diye. Fakat zaten geçen sene bana sunum yaptıklarında yanlış hatırlamıyorsam mevzuatla ilgili bir sıkıntı var demişlerdi. En fazla bir e, kilowatt enerji üretilebiliyor da bir mevzuata takılıyor. Tam hatırlayamadım ama geçen sene öyle demişlerdi. Bu sene size bir müjdemiz var. Onu belirteyim. Türkiye'de e, üç tane e, G E S projesi bu sene e, yatırım programına girdi.
İki tane efendim.
İki tane.
Hayır, üç tane girdi. E, üç taneden iki tanesi Edirne'nin. Urfa'ya daha mı çıktı?
İl olarak iki tane.
Tamam.
Bizimkinde e, iki proje var. Urfa tabii biraz daha büyük olduğu için onlarınki biraz daha içinde daha farklı.
Neyse, iki ile çıktı o zaman.
Tamam, yine
Evet.
iki ile çıktı.
doğru yani.
Evet.
Bizim Çakmak ve Hamza Dere e, Sulama birliklerimize onar e, megawatt şeklinde e, bir e, GES Tarım Bakanlığımız tarafından e, inşallah yatırım programına alındı. Arkadaşlar da yerlerini e, belirlediler. İnşallah enerji fiyatlarını düşürme adına e, o bizim açımızdan çok önemli bir e, e, yatırım oldu. Bu manada da Tarım Bakanımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Buraya ziyaretinin önemi bu.